Bera ibni Azib, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasûlullah sallallahu aleyhi vesellem bana şöyle buyurdu. Yatağına girdiğin zaman namaz abdesti gibi abdest al. Sonra sağ yanına yat ve şu duayı oku. Allahumme eslemtu nefsu ileyke ve veccehtu veçi ileyke ve fevvaztu emri ileyke ve elcetu zahri ileyke rağbeten ve rehbeten ileyke la melce ve la mence minke illa ileyke amentu bi kitabikellezi enzelte ve binebiyyikellezi erselte. Allah'ım kendimi sana teslim ettim. İşlerimi sana emanet ettim. Sırtımı sana dayadım. Azabından korkar, sevabını umarım. Senden sığınacak bir yer varsa yine sensin. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere inandım de. Şayet bu kelimeleri söyler de o gece ölürsen İslam dini üzerine ölürsün. Uyumadan önce son sözün bu olsun.